Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda uygunluk geçerliliğinden bahsedeceğiz. Önceki videomuzun sonunda yordama geçerliliğini bitirmiştik. Uygunluk geçerliliğinden de bahsetmiştik kısmen ama burada ayrıntı olarak anlatacağım. Uygunluk geçerliliği ölçme aracının geçmişteki başarıya veya performansa yönelik tanı koyma işidir. Yordama geleceğe tahmin, uygunluk geçerliliği ölçme aracının geçmişteki bir başarıya, bir performansa yönelik tanı koyma işidir. Veya geçerli bir ölçme aracıyla başka bir ölçme aracının uyumudur. Neymiş uygunluk geçerliliği? Ölçme aracının geçmişteki başarıya veya performansa yönelik tanı koyma işiymiş, yani vardamasıymış veya geçerli bir ölçme aracıyla hazırladığımız ölçme aracının uyumuymuş. O halde şu örnekle anlatabilirim. A Y T, bunun geçerliliğini çalışalım. Lise başarısına tanı koyalım. Burada geçen çalıştığımız A Y T testi, ölçütümüz yani amacımız lise başarısı. Orta öğretim başarı puanları, bunlar ölçüt puanlarıdır. A Y T puanları test puanlarıdır. Tanı koyarız. Yani burada eğer A Y T lisede başarılı olanlara yüksek puan aldırıyorsa, lisede başarısız olanlara düşük puan aldırıyorsa A Y T geçmişe tanı koymuş olur, uygunluk geçerli yüksektir diyoruz. Yani geçmişi vardaması uygunluk geçerli oluyor. Yani ölçüt geçmişte oluyor. Ölçüt gelecekte olunca yordama, geçmişte olunca uygunluk ya da vardama geçerli deriz. O halde, o halde şu örneğe bakacak olursak, şöyle bir örneğe K P S S Ö A B T ve burada da lisans ortalamasını dikkate aldığımızda gördüğünüz gibi geçmişe tanı koyuyor. Yine uygunluk geçerli. Bu da burada ölçütümüz lisans ortalaması oluyor. Şu örneği vermiştim. Bir daha hatırlatıyorum. K P S S eğitim bilimleri testinin öğretmenlik atanma sürecinin sonunda, ilk yılın sonunda yeterlik puanı ile ilişkisi yordama oluyor. Lisans ortalaması ile ilişkisi de ne oluyor? Uygunluk. Bu tarafa vardamak, bu tarafa yordamak. Yani bir sınavın amacı gelecekteyse yordama, geçmişteyse uygunluk oluyor. Ya da şöyle diyelim, ölçüt gelecekteyse ölçüt yani amaç yordama, ölçüt gerideyse yani amaç gerideyse uygunluk oluyor. Mesela böyle bir çalışma pek üzerine durulmamıştır. Bu tarz çalışmalar çok akademik anlamda çalışılmamıştır. Genelde yordama çalışılmıştır. Ama burada bir çalışma yapacak olsanız şöyle yaparsınız. üç yüz tane öğrencinin lise ortalamalarını alırsınız. Buradan da A Y T puanlarını alırsınız. Lise ortalamalarıyla A Y T puanları arasında korelasyonu hesapladığınız sıfır virgül seksen çıktı. Bu direkt uygunluk geçerli olur. Hemen bunu şöyle yorumlarız.
Lisede ortalaması yüksek olanların A Y T puanı yüksek çıkmış. Lise ortalaması düşük olanların A Y T puanı düşük çıkmış. O zaman A Y T geçmişe tanı koymuş, vardamış, uygunluk geçerli yüksek diyoruz. Sonuç, bir sınavın amacı yani ölçütü gelecekte ise yordama, geçmişte ise uygunluk diyoruz. Burada şunu da eklemek istiyorum. Uygunluk geçerliliğinde ölçüt geçmişte olmakla birlikte o anda da elimizde olabilir. Zaten şöyledir. A Y T puanı elimize geçtiği anda o an elimizdedir zaten. Yani işin özü şu. Ölçüt cebimizde ise eğer uygunluk, ölçüt gelecekte ise yordama deriz. Bakın burada eğitim bilimleri testi uygulandığında lisans ortalaması zaten elimizde. Ölçüt elimizde olduğu için uygunluk. Ama ilk yıl sonundaki yeterlik puanı elimizde değil, gelecekte yordama. Bunu şöyle de basitleştirebiliyoruz. Ölçüt elimizde değil, gelecekte ise yordama, cebimizde ise uygunluk oluyor. Geçmişte de olsa, o anda da olsa elimizde. O zaman not diyoruz. Ölçüt puanları test puanlarından sonra elde ediliyorsa yordama geçerliliğinden söz edilir. Söz edilir. Eğer ölçüt puanları test puanlarından önce veya yakın zamanda elde ediliyorsa uygunluk geçerliliğinden söz edilir. Bu yakın zaman dediğimiz şey nedir? Önce elde edilen durumların örneğini verdik. Bu yakın zaman dediği şey, bakın iki bin on sekiz dershane denemesi görüyor musunuz? Ve burada şöyle bir örnek verecek olursak, bu örneği şöyle açıklayayım. iki bin on sekiz K P S S ile dershane denemesi arasındaki ilişkiyi inceliyor. K P S S ölçütümüz. Şu an iki bin yirmi dört yılındayız. iki bin on sekiz K P S S'si elimizde değil mi? Dershane denemesi de elimizde. İkisi arasındaki ilişki yine uygunluk oluyor. Yani testler arası uygunluk geçerli oluyor. iki bin yirmi dört K P S S ölçme değerlendirmede bu soruldu. Testler arası uygunluk geçerliliği soruldu. Bakın burada iki bin on sekiz K P S S ile dershane denemesi arasında ilişki kuruyoruz. iki bin on sekiz K P S S'yi ölçüt aldık. Ölçüt elimizde mi? Evet. Ölçüt test, sınanan test. Bu da sınanan Test. Eğer dershane denemesi iki bin on sekiz K P S S ile yüksek ilişki gösterirse, yani şunu demek istiyorum. Bu iki testi öğrencilere peş peşe uyguladık. Aradaki ilişki sıfır nokta doksan çıktı. Diyoruz ki dershane denemesi iki bin on sekiz K P S S ile yüksek ilişki gösterdi. O zaman dershane denemesi amaca hizmet ediyor diyoruz. Yani K P S S uygunluğu yüksek diyoruz. Burada ölçüt puanları elimizde yakın zamanda elde ediliyor. Yani iki testi öğrencilere peş peşe uyguladığımızda ölçüt puanları elimizde oluyor. Demek ki ölçüt puanları geçmişte ya da yakın zamanda elde edildi mi uygunluk. Ama gelecekte elde edilirse yordama oluyor. Sonuç olarak testler arası uygunluk geçerli çalışmasında ölçüt puanları yakın zamanda elde ediliyor. Çünkü testleri peş peşe uyguluyoruz. Bir testin geçerliliğini çalışırken bir testte ölçüt alıyoruz. O ölçüt test geçerli olan test. Bizim hazırladığımız test sınanan test. Tıpkı kapsam geçerli çalışmasında istatistiksel yaklaşımda da bunu yaptık. Bir tane hazırladığımız testin kapsamı vardı. Bir de kapsam geçerli önceden kanıtlanmış test vardı. Biri geçerliydi, biri de hazırladığımız testti. Hazırladığımız test o geçerli testte ne kadar yüksek ilişki gösterirse bizim hazırladığımız testin de kapsam geçerli o derece yüksekti. Aslında orada uygunluk geçerliliğinden faydalanmıştık. Şimdi bunu açacağım. Açalım. İşte kapsam geçerli kanıtlanmış matematik testi. Bu bizim ölçütümüz. Kapsam geçerli belirlemede istatistiksel yaklaşımda buradan faydalandık. Bu geçerli test. Bu da hazırlanan test. Mesela sayılarla ilgiliydi. Sayılar, sayılarla ilgiliydi. Ölçüt bu. Bu testle bu testi gruba peş peşe uyguladık. Yarım saat arayla. Ölçüt puanları yakın zamanda elde edildiği için ne çalışıyoruz? Uygunluk. İki test puanları arasında korelasyon sıfır nokta doksan çıktı. Bu sıfır nokta doksan bunun geçerli değil, bunun geçerli. Bu zaten geçerli. Bunun öncelikle hangi geçerli? Öncelikle, öncelikle uygunluk geçerli. Yani bu testin buna uygunluğu hakkında bilgi veriyor. Bu korelasyon bu testin öncelikle neymiş? Uygunluk geçerliliği. Fakat amacımız uygunluk geçerliliğini belirlemek? Hayır. Amacımız bu testin hangi geçerliliğini belirlemek? Kapsam geçerliliği. Korelasyon sıfır nokta doksan çıktı. Bu test bu teste uygun. O zaman bunun kapsam geçerliliği yüksek. Bunun da kapsam geçerliliği yüksek. Burada uygunluk geçerliliğini araç olarak kullanıp bunu araç olarak kullanıp uygunluk geçerliliğini amacımız bu testin kapsam geçerliliğini belirlemek. Bu korelasyon sıfır nokta on çıksaydı bunun kapsam geçerliliği nasıl olurdu? Düşük olurdu. Çünkü uygunluk geçerliliği düşük, uygun değil. Neticede arkadaşlar uygunluk geçerli araçtır. Amaç bir testin ya kapsam geçerliliğini belirlemektir ya yapı geçerliliğini belirlemektir. İşte bu noktada bunu ölçüt aldık. Bu testin buna uygunluğunu çalışarak kapsam geçerliliğini belirlemeye çalıştık. İstatistiksel yaklaşım budur.
Kapsam geçerli belirlemede istatistiksel yaklaşım budur. Bunu şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Bu bilgi bile yeter. Aklınızda bulunsun. Geçerli testte yüksek ilişki gösteren test geçerlidir. Geçerli testte düşük ilişki gösteren test geçerli değildir. Bu bilgi bile size yeter. Başka bir örnek vereyim. Buyurun bakın. Burada yapı geçerli yüksek İngilizce zeka testi. İngiltere'de kullanılan İngilizce bir zeka testi. Yapı geçerli yüksek. Burada da İngilizce zeka testinin Türkçe çevirisi. Biz bunun geçerliliğini sınayacağız. Acaba Türkiye'de amaca hizmet ediyor mu? İki testi gruba peş peşe uyguladık. Bu ölçüt, bu hazırlanan test. Aradaki ilişki sıfır on çıktı. Bu sıfır on bunun geçerli değil, bunun geçerli. Öncelikle hangi geçerli öncelikle? Uygunluk geçerli. Uygun mu? Değil. Uygun değilmiş. O zaman bu testin yapı geçerli yüksekken bu buna uygun olmadığı için bunun yapı geçerli nasıl çıktı? Düşük çıktı. Yapı geçerliliği düşük. Yani Türkçe'ye çevirince yapısı bozuldu. Demek ki bu test İngiliz kültürüne özgü özellikleri ölçüyor ki Türkçe'ye çevirince yapısı bozuldu, amaca hizmet edemedi. İşte burada da ölçüt puanlarıyla test puanları yakın zamanda elde ediliyor. Bu iki testi peş peşe uyguluyoruz. Aradaki ilişki düşük çıktı. O zaman bunun uygunluk geçerli düşük. Bu buna uygun değil. O zaman bunun yapı geçerli yüksekken bunun yapı geçerli düşük. Çünkü uygun değil. Burada araç olarak yine uygunluk geçerliliğini kullandık. Amacımız hangi geçerli belirlemek? Yapı geçerli. Bakın kapsamsa kapsamı belirlersin, yapıysa yapıyı belirlersin. Araç olarak uygunluk geçerliliğini kullanırsın. Yani en basitinden şunu bilmeniz yeterli. Geçerli testte yüksek ilişki gösterseydi bu test de geçerli olurdu. Geçerli testte bu test düşük ilişki gösterdiği için bu test geçerli değil. Yani uygunluk geçerli düşük çıktı. Bakın iki durumda da ölçüt puanlarıyla test puanları yakın zamanda elde edildi. Burada da yakın zamanda elde edildi. Ne diyorduk? Ölçüt puanları test puanlarından sonra geliyorsa yordama, ölçüt puanları test puanlarından önce, te, ölçüt puanları test puanlarından önce veya yakın zamanda elde ediliyorsa uygunluk diyorduk. Bunlar yakın zaman. Mesela dershane denemesinin iki bin yirmi beş K P S S ile neyini çalışırız? iki bin yirmi beş daha elimizde değil, gelecekte ona yönelik yordama çalışırız. Çünkü ölçüt gelecekte elimizde değil. Ama iki bin, iki bin yirmi dört dershane denemesi hazırladık şimdi. iki bin yirmi K P S S ile ne çalışırız? iki bin yirmi zaten elimizde, uygunluk çalışırız. Demek ki şu an hazırladığımız bir denemenin yapılmamış bir K P S S ile yordaması çalışılır. Yapılmış olan bir K P S S ile işte iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi bir her neyse uygunluğu çalışılır. Evet. Gördüğünüz gibi durum bu şekilde. Bir örnek çözelim. Evet, güzel bir örnek soru. Öğrencilerin sayısal yeteneklerini ölçmek amacıyla bir A testi hazırlanmış. Yapılan uygulama sonucunda testin alfa katsayısı sıfır nokta doksan olarak hesaplanmış. Ben A testini şuraya çiziyorum.
A testi. Alfası sıfır nokta doksan. Biz alfanın ne olduğunu biliyoruz. Alfa güvenliktir. İç tutarlılık anlamında güvenliktir. Alfa sıfır nokta doksan ise iç tutarlılık yüksek anlamına geliyor. Yani A testinin güvenilir olduğu hakkında bilgi verilmiş. Devam edelim. A testinin uygulandığı gruba aynı sayısal yetenekleri geçerli olarak ölçtüğü bilinen B testi uygulanmış. Geçerli ölçtüğü bilinen. B testini de şuraya çiziyorum. B testi. Geçerliymiş. Neyi geçerli ölçüyormuş? Sayısal yeteneği. B testinin geçerli olduğunu söylüyor. A testinde alfası verilmiş, güvenilir olduğunu söylüyor. Devam edelim. İki testten elde edilen puanlar arası korelasyon sıfır nokta doksan, pardon sıfır nokta on çıkmış, düşük çıkmış. sıfır nokta on. Yani bu test ve bu test puanlar arasında korelasyon sıfır nokta on çıkmış. Evet. Soruyu soruyor. İki test arasında korelasyon katsayısının düşük çıkmasının sebebi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? İki test arasındaki korelasyonun düşük çıkmasının sebebi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Bakalım. Öncelikle şöyle ifade ediyoruz. Bir kere bu ölçüt değil mi? Pardon, ölçüt şu. Düzeltiyorum. Geçerli test ölçüt. Dikkat edin lütfen. Bu geçerli değil. Geçerli olduğu hakkında bir bilgi vermemiş. Sadece güvenilir olduğunu söylüyor. Bu geçerli. Ölçüt test geçerli olandır, unutmayın. Sayısal yeteneği geçerli ölçtüğü söyleniyor. Ölçüt test bu. Sınanan test bu. Aradaki ilişki sıfır on. Bu sıfır on bunun öncelikle uygunluk geçerli hakkında bilgi verir. Uygunluk geçerliği. Evet. A testi B testine uygun değil. Bakın tekrar ediyorum. Ölçüt hangisidir? Geçerli olandır. Sınanan test de budur. Aradaki ilişki sıfır on çıkmış. Çok düşük. Neden? Bu test buna uygun değil. Çünkü bu geçerli test. Ölçüt bu. Bu test bununla düşük ilişki gösterdiği bu testin uygunluk geçerliliği düşük. Uygun değil. O zaman bu test güvenilir fakat geçerli değil. Demek kapsamı yapısı bundan farklı. Mesela bu sayısal yeteneği ölçerken bu sözeli ölçebilir. Kendi içinde tutarlı, kendi içinde tutarlı alfa yüksek ama kapsamı yapısı B'den farklı. A testi güvenilir ancak geçerli değildir. Güvenilir ancak geçerli değildir. O zaman bu korelasyon düşük çıkmasının sebebi hangisiyle açıklanır? A. A testinin güvenilirliği. A testinin güvenilirliği yüksek bir kere. Hangisinin düşük çıkmasıyla açıklanır diyor. A testinin güvenilirliği yüksek, düşük değil. B. A testinin kullanışlı. Kullanışla alaka yoktur. Kullanışlık, zaman, emek, para bakımından ekonomiklik. Kullanışla güvenlik, geçerlilik arasında doğrudan bir bağlantı yoktur. Devam ediyorum. A testinin geçerli. Evet.
A testi geçerli olan B testiyle ilişki göstermemiş, geçerli değildir. Demiştim ya, geçerli bir testte yüksek ilişki gösteren test geçerli, geçerli bir testte düşük ilişki gösteren test geçerli değildir. İşte cevap Ceyhan. Devam edelim. B testinin güvenirliği. Geçerli. Geçerliyse zaten güvenilirdir değil mi? Geçerli bir ölçme güvenilirdi. Edirne B testinin kullanışlı. Kullanışla bir alaka yoktur. O zaman cevap C'dir. Neden C'dir? Geçerli testte bu test ilişki göstermemiş. O zaman kapsamı, yapısı bundan farklı. Evet, alfası yüksek, kendi içinde tutarlı ama atıyorum sözel yeteneği ölçüyor. Sorular hep sözeli ölçüyor kendi içinde. Soruların hepsi sözel yeteneği ölçüyor kendi içinde tutarlı ama kapsamı, yapısı farklı. Amaç neyi ölçmek? Sayısalı. A testi sayısalı ölçmemiş, kendi içinde tutarlı, sözel ölçmüş olabilir. Sorular birbiriyle uyumlu, tutarlı ama amaca hizmet etmiyor. Amaç neyi ölçmek? Sayısalı. Yani sonuç olarak bu A testi geçerli B testi ile ilişki göstermek için geçerli değil. Zaten bu korelasyonda bunun uygunluk geçerli uygun değil. Uygunluk geçerli düşük çıktı. Demek kapsamı ya da yapısı farklı. Kapsam geçerli ya da yapı geçerli düşük diyebiliriz. Böyle sorularda aklımızda şu bulunsun. Geçerli testte yüksek ilişki gösteren test geçerli, geçerli testte düşük ilişki gösteren test geçerli değil. Bu sene iki bin yirmi dörtte gelen soru da şöyle. İşte çoktan seçmeli bir sınav var, açık uçlu bir sınav var. İşte geçmişte kullanılan bir sınav yerine yeni bir sınav hazırlanıyor. Bu sınavın önceki sınavın yerine geçmesi düşünülüyor. Neyi çalışılır diyor. Daha önceden kullandığımız bir sınav var, geçerli bir sınav. Onun yerine bir sınav hazırladık. Hazırlamış olduğumuz sınavın önceki sınavın yerini tutup tutmadığını incelemesi uygunluk geçerlidir. Eğer yüksek ilişki çıkarsa bu iki sınav arasında hazırlamış olduğumuz yeni sınav önceki sınava uygundur deriz. İlişki düşük çıkarsa uygun değildir deriz. Bu şekilde. Bu testler arası uygunluk geçerlidir. Evet, uygunluk geçerli bu kadardı. Bir sonraki geçerliğe geçiyoruz. Yapı geçerliliği. En önemli geçerliklerden biri olarak, evet, öncelikle şu bilgiyi de vereyim. Şu bilgiyi de vereyim. Yapı geçerliliğine geçmeden önce şöyle bir tekrarlama yapalım. Yordamaya uygunluk geçen yüksek çıkması için gerekli olan koşullar nelerdir? bir. Kullanılan ölçme aracının kapsam geçerliliği yüksek olacak. Mutlaka önemlidir. A Y T'de matiki sormamış olsak mühendislik fakültelerinde matematik bölümünde öğrenci başarısız olur. A Y T'den yüksek alır ama üniversite başarısı düşer, yordama düşer. Bir kere yordamanın yüksek çıkabilmesi için sınavın kapsam geçerliliği, güvenilirliği yüksek olmalı. Bu iki ayağı vardır. Yordama geçerliliğinin de uygunluk geçerliliğinin de iki ayağı vardır. Biri kapsam geçerli, diğeri güvenlik. Bunlar olmadan yordama uygunluk geçerliliği yüksek çıkmaz. Onu söylemiş olayım.
İki, kullanılan ölçme aracının güvenilirliği yüksek olmalı. Zaten söylediğim gibi hem kapsam geçerli olacak hem güvenilirlik. Üç, ölçme aracının uygulandığı grubun heterojen olması gerekir. Grup heterojen olmalı. Homojen grupla çalışıyorsanız güvenlik düşeceği için güvenlik de geçerliği düşürür. Güvenlik geçerliliği sınırlandırıyor biliyorsunuz. Güvenlik geçerliliği etkiler. Yani siz homojen bir grupla A Y T'nin yordama geçerliliğini çalışırsanız o zaman grup homojen olunca önce A Y T'nin güvenilirliği düşer, sonra da yordama geçerli düşer veya uygunluk çalışırsan uygunluk düşer. Onun için grubun heterojen olması önemli. Grubun heterojenliği doğrudan güvenilirliği dolaylı olarak geçerliği artırır. Homojenliği de doğrudan güvenilirliği düşürür, dolaylı olarak da geçerliği düşürür. Kullanılan ölçütün güvenilir ve geçerli olması gerekir. Ölçüt önemli. Neden önemli? A Y T'nin yordama geçerli çalışmasını yapıyorsunuz ama akademik ortalamayı şişiren üniversitelerle çalışıyorsunuz. Üniversiteye düşük puanla giren öğrenci çok yüksek ortalamayla mezun oluyor. Yordama düşük çıktı. Burada suçlu A Y T mi? Hayır. Üniversitede ölçüt kalitesiz. Şişirilmiş notlardan oluşuyor. O zaman kaliteli üniversitelerle çalışmalısınız. A Y T'nin yordama geçerliliğini doğru bir şekilde tespit edebilmek için. Evet. Yordama ve uygunluğu bu şekilde detaylı olarak anlattım. Şimdi yapı geçerliliğine geçelim. Yapı geçerliliği en önemli geçerliktir. Zaten ölçme dersinde biz geçerliliğin tanımını yapıyoruz ya, o geçerlik yapı geçerlidir. En kapsayıcı olan budur. Yapı geçerliliğini şöyle tanımlayacak olursak biraz daha süsleyerek ifade ederiz. Ölçme aracının ölçmesi gereken kuramsal özelliği ölçme derecesidir. Amaca hizmet etme derecesidir. Bilenle bilmeyeni ayırt etme derecesidir. Demek ki iyi ölçmek, amaca hizmet etmek, ayırt edicilik yapı geçerliliğinin anahtarıymış. O halde geçerlikte de bunu söylemiştik. Demek ki o geçerlik yapı geçerliymiş. Yapı geçerli en kapsayıcı olan geçerliktir. O zaman anahtarları yazıyoruz. İyi ölçmek, amaca hizmet etmek, bilenle bilmeyeni ayırt etmek. Soruda ayırt edicilik bazen sadece geçerlik olarak cevaba anahtar olarak konuluyor, bazen yapı geçerli olarak konuyor. Fark etmiyor. İkisi bir arada olmuyor zaten. Mesela şöyle bir soru gelmiştir. Öğrencilere çoklu zeka testi uygulanıyor. Herkes kendi zeka alanından yüksek alıyor. Ben sayısalcıyım, sayısaldan yüksek aldım. Başkası sözelci, sözelden yüksek aldı. Görselci, görsel zeka kısmından yüksek aldı. Herkes kendi zeka alanından yüksek puan alıyorsa bu, ze bu çoklu zeka testi bireyleri zekalarına göre ayırt ediyor. Yapı geçerli yüksek oluyor. Şıklara sadece geçerlik konulmuştu. O da olur. O geçerlik konulma yerine yapı geçerli de koyar, sadece geçerlik de koyar. Herhangi birini işaret eder. İkisi bir arada olmaz. Yani bir yıl gelir e, çoklu zeka testi bireyleri zekalarına göre ayırt etmişler. Cevapta sadece yapı geçerli olur. Başka bir zamanda sadece geçerlik olur.
İkisi de aynı anlama gelir, bilginiz olsun. Bir de şunu söyleyeyim. Amaca hizmet edecek. Amacın dışında bir özelliği ölçmeyecek. Mesela biz matematikten yazılı yoklama yaptık. Kağıtları puanlarken yazı güzelliğine puan verdik. Matematikte yazı güzelliği ölçülür mü? Ölçülmez. Amaçtan saptık. Amaçtan sapınca doğrudan yapı geçerliği düşer. Peki hata türü ne orada? Matematikte yazı güzelliğine fazladan puan vermek, yazısı güzel olana yanlılık olur. Sistematik hata. Sistematik hata doğrudan yapı geçerliliğini düşürür. Aklınızda bulunsun. Yani soruda sistematik hatayı gördüğünüzde hatayı, sistematik hatayı gördünüz mü direkt yapı geçerli düşer. Bilginiz olsun. Yani siz matematikte yazılı yoklama yaptınız. Kağıtları puanlarken yazı güzelliğine puan veriyorsanız amaçtan saptınız. Doğrudan yapı geçerli düşer. Veya hata türü sistematik, direkt yapı geçerli düşer. Veya ayırıcılık düştü. Matematik bilmesine rağmen yazısı güzel olduğu için yüksek puan aldı. Ayırıcılığın düşmesi de aynı şekilde. Yani sinyaller böyle gelir. Ya iyi ölçemedin, amaçtan saptın, ayırt edemedin. Hepsi aynı kanala tekabül eder veya sistematik hata. Herhangi birinden yakalayabilirsin. Mesela öğretmen ilköğretim kademesinde öğrencilere toplama işlemi sormuş ve demiş yekünü bulun. Çoğu öğrenci yapamamış. Bir tane esnaf çocuğu yapmış. Yekün toplam demek. Çocuklar diyor biz bilemiyoruz yekün nedir. Toplamayı biliyoruz ama toplama deseydin yapardık. İşte orada ölçmemiz gereken özellik toplama işlem becerisi iken bir de kelime bilgisini ölçtük. Amaçtan saptık, direkt yapı geçerli düştü. Hata türüne yekünü bilene yanlık sistematik hata. Sistematik hatayı gördük, direkt yapı geçerli düşer dedik. Veya amaçtan sapılmış veya ayırıcılık düşmüş. Hepsi de aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. Bu arada yapı geçerli yapıların ölçülmesinde kullanılır. Yani psikolojik testlerde daha çok kullanılır. Nedir yapı biliyor musunuz? İnsanda var olduğu düşünülen psikolojik özelliklere yapı denir. Mesela içe dönüklük bir yapıdır. İçe dönüklük. Dışa dönüklük bir yapıdır. Atılganlık, saldırganlık, kaygı, endişe, tutum, ilgi, kişilik, zeka, yetenek bunlar yapıdır. İnsanda var olduğu düşünülen psikolojik özelliklere yapı denir. Yapılar doğrudan gözlenemez, soyut özelliklerdir. Yapıyla ilgili davranışlardan yola çıkarak dolaylı ölçüyoruz biliyorsunuz. İnsanda dört tane yapı var. Bilişsel yapı, duyusal yapı, psikomotor yapı, bir de zihinsel yapı. Zeka, yetenek, bilişsel yapı. Tutum, ilgi, kişilik, duyusal yapı. Piyano çalma becerisi, resim yapma becerisi, psikomotor yapı.
Mesela sunum yapma becerisi gibi duysal özelliklerde duysal yapıdan bahsederiz. Tutum, ilgi, kişilik gibi özellikler duysal yapıdır. Demek ki zeka, yetenek, bilişsel, tutum, ilgi, kişilik, duysal, resim yapma, piyano çalma becerisi, psikomotor yapı. Bir de zihinsel yapı vardır. O da başarı. Başarı doğuştan gelen bir özellik değildir. Ders çalışarak bilgiyi yapılandırırız. Zihinsel süreçlerle yapılandırdığımız için başarı zihinsel yapıdır. Zeka faktörlerinin üzerine sonradan inşa ederiz. Yani başarı bilişsel yapının üzerine zihinsel süreçlerle inşa edilen zihinsel yapıdır. Sonuç, tekrar diyorum. Zeka, yetenek, bilişsel yapı, tutum, ilgi, kişilik, duysal yapı, resim yapma, piyano çalma becerisi, psikomotor yapı, başarı zihinsel yapıdır. O zaman demek ki bir soruda yapı geçerli nasıl anlayacağız? İyi ölçmek, amaca hizmet etmek, bilenle bilmeyeni ayırt etmek. Buradan. Veya sistematik hatayı gördük, direkt yapı geçerli düşer diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Yapı geçerline bir giriş yaptık. Sonraki videomuzda detaylı olarak anlatacağım. Videolar izlemeye devam edin. Görüşürüz.